Ekonomist dergisini bilmeyen yoktur içinizde. Detaylara birazdan gireceğiz. Öncelikle gördüğünüz bu kapağa dikkat çekmek istiyoruz. Bu kapak yirmi sekiz Mart'ta yayınlanacak olan Ekonomist dergisinin kapağıydı. Ama ne olduysa yirmi altı Mart akşamı bu değiştirilerek şu an gördüğünüz diğer kapak yayınlandı. The Economist dergi kapaklarında neler anlatılıyor? Hangi kapaklar son anda hangi nedenler ile değiştirildi? Ve buralarda verilmek istenen subliminal mesaj nedir? K F K Meraklı kanalına hoş geldiniz. The Economist dergisinin gelenekselleşen yeni yıla özel kapakları çeşitli öngörülerle, kehanetlerle dolu oluyor genelde. Dergi yıl sonunda yayınladığı kapaklarla bir sonraki yıl içerisinde olacaklar ile ilgili ipuçları veriyor. Bir takım kehanetlerde bulunuyor. Peki iki bin yirmi The Economist dergi kapağı içerisinde ne gibi şifreler barındırıyor? bin sekiz yüz kırk üçten bu yana basılmaya devam eden İngiltere menşeli The Economist dergisi sıradan bir dergi olmanın ötesinde her bir yeni yılın hangi olaylara gebe olduğunu ve bizi nelerin beklediğini gösteren semboller ve subliminal mesajlarla dolu. Bu derginin en büyük özelliği derginin finansörü olan Rothschild ailesi. Bu ailenin dünya düzeninde savaşların çıkmasından tutun, ülke ekonomilerinin sil baştan düzenlenmesine kadar ne kadar etkin olduğundan haberdar olmayanınız yoktur diye düşünüyorum. Kısacası onlara üst akıl deniliyor. The Economist dergisi, Rothschild hanedanlığının gölgesinde planlanmış gerçekleri okuyucularına sunuyor aslında. Buraya dikkat, planlanmış gelecek ve gerçekler. Öyle ki bu mesajları görmek ve anlamak için ne bir teorisyen, ne bir Baba Vanga, ne de bir Hawking zekasına sahip olmanız gerekmiyor. Sadece dikkatli bakmanız yeterli. iki bin yirmi sonrasında yayınlanmaya başlayan The Economist dergi kapaklarındaki mesajlarla başlayalım. Ekonomist dergisinin dört Ocak kapağı ise Çin virüs salgının dünyadan saklanmaya çalışılırken Çin ile A B D bazlı yeni küresel kutup ayrışmasını inceliyordu. Üst başlıkta zıt kutuplar yazarken tam altında ise Amerika ile Çin arasındaki ticaret anlaşmasına kanmayın deniliyordu. on bir Ocak kapağı A B D'nin Kasım Süleymani operasyonunu usta işi mi delilik mi diye ele almıştı. Fotoğrafa dikkat ettiniz mi? Hedefteki kişi Kasım Süleymani ve hedef çizgileri üzerinde bazı ülkelerin isimleri var. Tam ortada ise İran. on sekiz Ocak kapak konusu ise ev sahibi olmanın batılı ekonomilerin en büyük ekonomi politikası hatası olduğuna değiniyordu. Yani artık paranızı taşa, betona değil, yeni yükselen değerlere yatırın mesajı veriyordu.
yirmi beş Ocak'ta bu defa konu Keşmir'di ve toleranssız Hindistan. Hindistan ülkesindeki Müslümanlara yönelik politikası ve Keşmir sorununda kabahatli mi? Tabii ki evet. Ama Hindistan aynı zamanda küresel müesses nizamın dikte etmeye çalıştığı politikalara, küresel oyuna da elinin tersiyle iten bir ülke. Bunun da üst başlıkta hoşgörüsüz Hindistan yazarken tam altında ise Narendra Modi dünyanın en büyük demokrasisinde bölünmeler yazıyordu. bir Şubat'taki kapak ise çift, yani sonradan değiştirilmiş. İki kapağı da ele alalım. İlk kapakta bilinmeze doğru yazıyor. Denizin ortasında bir gemi görseli ile ikinci kapak ne kadar kötü olacak başlığı altında Çin maskesi giydirilmiş bir dünya sembolize edilmiş. sekiz Şubat kapağında çift yayınlanan kapaklardan. İlk kapaktaki mesaj da dünya bir ağır küresel salgınla karşı karşıya olduğunun farkında bile değilken şirketlerin C E O ve patronlarına verilen mesaj muazzam bir güce artık ulaşmış olduğunuzu zannetseniz de artık şirketlerinize tümüyle hakim olamayacağınız yeni bir dünya geliyor deniliyor. Yeni patronlarla tanışın başlığı ile verilmiştir. Alt başlıkta iki bin yirmilerde C E O olmak için gerekenler, diğer kapakta ise demokrasinin durumu başlığı ile servis edilmiş. on beş Şubat kapağı koronavirüs ile ne yaşayacağını henüz bilmeyen ve küresel düzene rağmen Brexit kararı alan İngiltere'ye Birleşik İrlanda mesajıydı. Yoksa hatalı politikalar İngiltere'nin Kuzey İrlanda'yı kaybetmesi anlamına mı gelecekti? Brexit'i destekleyen kraliçeye mesaj olabilir mi bu sizce? Alt başlıkta ise gerçekten olabilir mi yazıyor. yirmi iki Şubat kapağı ülkelerin kamu otoritelerinin düzenlemeleri ve tüketici hassasiyetlerine rağmen teknoloji şirketlerine değer artışını ve önlenemez yükselişini inceliyordu. yirmi iki Şubat kapağında işlenen küresel teknoloji şirketlerine bugünlerde muazzam boyutta duyulan ihtiyacın ana sebebini oluşturan küresel salgını işaret ediyordu. yirmi yedi Şubat kapağı da çift olarak hazırlanmış. İlk kapakta koronavirüsün tüm dünyaya hakim olduğu resmedilirken üst başlıkta küreselleşiyor yazısı, alt başlıkta ise virüs geliyor yazısı dikkat çekiyor. İkinci kapakta ise meşhur Amerikan rüyasına gönderme yaparak Amerikan kabusu ile üst başlık dikkat çekiyor. yedi ve on dört Mart kapaklar ise ülkelerin koronavirüs küresel salgınına karşı ortaya koydukları tedbir ve ekonomik mücadele paketlerini masaya yatırıyor. yirmi bir Mart kapağı ise küresel salgın nedeniyle dünya denilen dükkanın kapandığına, tüm dünyadaki karantina tedbirleri nedeniyle ekonomik çöküntüye işaret ediyordu.
yirmi sekiz Mart kapağı da çift hazırlanan kapaklardan. İlk kapak yirmi altı Mart öncesi okuyucularına bildirilmişti. Bu kapakta bir sonraki felaket üst başlığı alırken alt başlıkta ise gelişmekte olan dünyada Covid on dokuz yer alıyor. Resimde Orta Doğu ve Asya ülkelerinin karantina öncesi stok yapması öne çıkarılmış. İkinci kapak ise gerçekten manidar. Her şey kontrol altında üst başlığı ve büyük hükümet, hürriyet ve virüs alt başlığı yer alıyor. Resim dikkat çekici. Burada başlıkla daha anlamlı bir hal alıyor. Evcil hayvanın tasmasını tutan bir insan ve onun tasmasını tutan başka bir el ve her şey kontrol altında başlığı. Bazı teorisyenlere göre bu kapağın son anda değiştirilmesinde asıl neden Rothschild şirketlerinden birinin virüsün ilacını bulduğu yönde, diğer teorisyenlere göre ise baştan beri her şeyi kontrol eden güç yine bu Rothschild ailesi. Bu başlıkla her şey bizim kontrolümüz altında mesajı verilmeye çalışılıyor. dört Nisan kapağı da acımasız bir hesap başlığı ile dikkat çekiyor. Alt başlığı yaşam, ölüm ve ekonomi arasındaki keskin seçimler. Resme baktığımızda ise toplu mezarları görüyoruz bu kilise önünde. on bir Nisan kapağında bir kaplan göze çarpıyor. Benekleri virüs olan. Üst başlıkta iş hayatta kalma. Alt başlık ise Covid on dokuz küresel ticareti nasıl yeniden şekillendirecek yazısı dikkat çekiyor. Bu da iş dünyasının gerçekten köklü bir değişime gireceği, güçlü olanların sadece hayatta kalacağını açıkça anlatıyor. on sekiz Nisan kapağı ise Çin kazanıyor mu? Üst başlığı ile yayınlanmış. Modern bir şehir görüntüsünün arkasında Covid on dokuz virüsünün gölgesinde hem de özellikle A B D'ye kaybeden taraf olarak atıfta bulunma eğilimi taşıması dikkat çekici. Bu da Rothschild ailesinin artık Çin'in tarafında olduğunu açık açık ilan gibi. yirmi beş Nisan kapağı da çift yayınlanan kapaklardan. İlk kapak üst başlığı hastalıktan sonra borç. Virüs bittiğinde insanlar ve ülkeler önce artan borçlarıyla yaşamaya ve uzun süre onlardan kurtulmaya çalışacaklar. Peki ama kime karşı borçlanacaklar? Yani alacaklı olan kim? Bill Gates, Covid on dokuz aşısı olmadan hayatın normale dönemeyeceğini yazıyor. Şimdi diğer kapağa bakalım. Üst başlık ülkenin bana ihtiyacı var. Alt başlık ise güç kapma salgını. Otokrasinin başarısı. Covid on dokuz ile mücadelede dünyadaki otokratların başarılı olduğunu, karantina günlerinin otokratik iktidarların etkilerini göstermeleri için mükemmel bir zamanlama olduğunu yazıyor. The Economist dergisi takviminde Türkiye'yi demokrasiden otokrasiye geçtiği mesajına yer vermişti.
Videomuzun uzun olmaması adına bu derginin yıl içinde yayınladığı diğer kapakları ve incelemeleri serinin devamında ele alacağız. Bitirmeden önce Bill Gates'in şu sözlerine dikkatinizi çekmek istiyoruz. Bill Gates, Ekonomist dergisi için kaleme aldığı makalede insanlığın bu salgın üstesinden geleceğine inanıyorum. Ancak sadece dünya nüfusunun çoğu aşılandığında. O zamana kadar hükümetler yasağı ve ihtiyati tedbirler kaldırsa da ve hatta şirketler yeniden açılsa bile hayat normale dönmeyecek ifadelerini kullandı. Küresel finans ve teknoloji şirketlerinin ortağı olduğu yeni İpek Yolu projesinin gerçekleşmesi için mevcut düzenin yıkılması gerekiyor. Küresel finans ve teknoloji şirketlerinin sahipleri Çin'deki yatırımların büyük çoğunluğunu oluşturuyor. Bill Gates de bu şirketlerin en büyüklerinden birinin başında bulunuyor. Gates'e göre aşı geliştirilmeden hayatın normale dönmesi mümkün değil. Yıllar önce adeta bugünleri görmüşçesine virüs konusunda konuşan Gates, mevcut durum ile ilgili sık sık yorumlarda bulunuyor. Sizce de oldukça manidar değil mi? Aşı, pandeminin önüne geçilmesinin tek yolu olarak görülüyor. İyileşen kişinin tekrar hastalığa yakalanma riskinin bulunması, virüsün çok hızlı bir şekilde yayılıyor olması Gates'i haklı çıkaran noktalar. Önümüzdeki süreç tüm dünya açısından tehlikeli bir karanlığa gebe. İnsanların alışkanlıkları farkında olmadan değiştiriliyor. Yeni bir düzene doğru itildiğimiz açıkça görülmektedir. Ancak henüz kazanan belli değil. Peki bunların hepsi iki bin yirmi iki yılına hazırlık mı?